Hanımlar, çok şık, spor, havalı bir trençle karşınızdayım. Trencimizin detayları çok güzel, duruşuna bayıldım. Şöyle sabit duran bir kapşonu var, ucunda ipi. Önde klapasıyla hareketli ve zenginleştirilmiş. Büyük cebi son derece kullanışlı. Bondit kumaştır. Rüzgar su geçirmez, asla deforme olmaz. Renkleri nettir ve asla solma yapmaz. Ürün boyumuz seksen altı santimdir. Şu şekilde arka duruşu. kırk dört elli dört beden aralığındadır. Tam kalıptır hanımlar. Ben kırk sekiz giydim, gayet de güzel durdu. Ürünümüzün renkleri haki, lacivert, siyah ve üzerimdeki taş olmak üzere dört ana renge sahip. E, şu an kampanyalı fiyatlarla satışta, acele edin, kaçırmayın diyorum. Hoşçakalın.